Çanakkale İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Dünya Kooperatif Günü'nde Kooperatif Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu üyelerini bir araya getiren bir toplantı düzenledi.
Kooperatiflerimizin KOPSİS sisteminde bilgilerin güncellemesi, tamamlaması gerekmekte. Bu konuyla ilgili bilgilendirme yapacağız. Bakanlığımızın yayınlamış olduğu üretici örgütlerinin derecelendirmesi yönetmeliği önem arz etmekte.
Kırsal Kalkınma ve Örgütlenme Şube Müdürü Mustafa Nazlım, Çanakkale'nin kooperatifleşmede başarılı bir yerde olduğunu belirtti.
Çanakkale ilimiz kooperatifleşme oranı açısından ülkemizde yüzde altmış dokuzda önemli sıralamada bulunmaktadır. Kooperatif Yönetim Kurulu görev ve yetkileri, Denetim Kurulu görev ve yetkileri, uyacakları usul ve esaslar ve iki bin yirmi üç yılı içerisinde yapmış olduğumuz çalışmaları değerlendirme fırsatı bulduk.
Biga ilçesindeki toplantıya üretici birlik temsilcileri, tarımsal amaçlı kooperatiflerin yönetim kurulu üyelerinin yanında Biga Meslek Yüksekokulu öğretim üyeleri ve kooperatifçilik bölümü öğrencileri de katıldı.